Ben alkışlarınızla, o güzel alkışlarınızla hem bayanlardan hem beylerden Başkanımız Ahmet Bey'e mikrofonu devrediyorum ve onu sahneye davet ediyorum.
Hocalarımızın ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim kendilerine. Bu güzel bir günümüzde geldiler, bizim soframıza eşlik ettiler. Güzel Kur'an tilaveti okudular. Allah onlardan razı olsun. Dua eden Müftü hocamızdan da Allah razı olsun. Kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Kıymetli protokol, çok değerli dernek başkanı arkadaşlarım, delegelerim ve misafir arkadaşlarım, Koçcuvaz ve Kurtboğaz Köyü kıymetli beyefendiler ve hanımefendiler, derneğimizin düzenlemiş olduğu iftar programına hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayağınıza sağlık. Sonraki süreçte Rabbil Alemin bizi nice Ramazan aylarına, nice Ramazan bayramlarına ve Kurban bayramlarına kavuştursun inşallah diye temenni ediyorum.
Ben en kalbi duygularımla sizlere sevgi ve saygılarımı arz ediyorum. Şimdiden Kadir Gecemiz mübarek olsun. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Nice nice bayramlara diyorum. Allah'a emanet olun, afiyet olsun. Allah'ım tuttuğunuz oruçlarınızı kabul etsin inşallah.
Evet, biz de başkana teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Amin. Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi'llezî at'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuhu alâ sahibi't ta'âmi vel âkilîn. At'amena Allahu min ta'amil cenneh ve sekâna Allahu min şerâbil kevser ve ekrimna bi ru'yeti cemalike ya ilahel âlemin. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha.
Kıymetli arkadaşlar, dernek başkanlarım, bu gece Koçcuvaz Köyü Derneği'nin iftarında bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ancak sağlıcakla.